Tamam, o zaman sizi denemeye yetiştirelim. Sorularımızı çözelim, geyik yapmayalım. <laughs> Hazır mıyız? Şimdi kızlar, biraz dur ÖSYM, niye 6.
Evet. Evet.
sorudan başlıyorsun Melek? Ha, birinci sorudan başlıyorum. Biraz beraber soru cevap şeklinde gidelim, sonra size tamamen bırakacağım. Birinci soruda diyor ki, altı çizili sözcüklerden hangileri zarf görevinde kullanılmıştır? Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Şimdi öğrenci gibi çözersem şöyle çözüyor öğrenci. Önce yavaş yavaş dinmeyen, hiç cümleyi okumuyor. Cümleyi okumadan sözcüğün türünü bulamazsınız. Önce hafiften bir rüzgar esiyor.
Hı hı.
Esiyor yüklem. Ne esiyor? Hafiften bir rüzgar esiyor. Ne zaman? Önce.
Önce. Hı hı.
Önce zaman bildiren bir sözcüktür. O yüzden de zarftır arkadaşlar.
Ben.
Yavaş yavaş sallanıyor. Nasıl sallanıyor? Yavaş yavaş.
Yavaştan.
Durum zarfı. O yüzden 1 ile 2. Cevap Adana. Diğerlerine bakacak olursak, dinmeyen, en, anası mezar dikecekmiş, sıfat fiil. Nasıl çıngırak? Dinmeyen çıngırak. Yükseklerden sürü sürü çığlık. Yüksek normal isim. Bir kadın, herhangi bir kadın anlamında belgisiz sıfat. Cevap Adana. Tamam mıyız?
Evet.
Evet.
Peki. Geçtim. Şunu şöyle çekeyim. Üçüncü soruya. Diyor ki bu cümledeki altı çizili zarf öbeğinin türü hangi seçenekte verilmiştir? Çevreye ve çevre sorunlarına duyarlı bir şekilde eğilerek bakan bireyler. Nasıl bakan bireyler?
Bir.
Çevreye ve çevre sorunlarına duyarlı bir şekilde eğilerek.
Eğile.
Bakın, bakan sözcüğü kızlar eylemsidir. Bak, bakan, an, anası mezar dikecekmiş. Nasıl bakan, eylemsiye sorduğum nasıl sorusu bana durum zarfını verir. Cevap Diyarbakır.
Hocam eğilerekteki erek de mi?
Eğilerekteki erek de zarf fiil.
Değil mi? Var.
Aynen. O da zarf. Zarf fiil. Zarf fiilse zaten zarftır. Dördüncü soruya geldik.
Hı.
Dördüncü soruda diyor ki hangisinde zarf sıfat türünde bir sözcüğü belirtmiştir? Biraz önce yaptık ya ilk derste derecelendirme bildiren sözcükler hani sıfatın da önüne gelebiliyor.
Öyle bir şey istiyor kızlar. Miktar bildiren sözcük sıfatın önünde olsun diyor. Şimdi yola çıkarsak en geç sabah orada oluruz. Burada miktar bildiren sözcük en.
Evet.
Ama önündeki geç sözcüğü sıfat değil. Bir sıfat anlaması değil, değil mi? En geç sabah orada oluruz. Bu bir sıfat değil. O yüzden Adana gitti. Bolu'ya geldim. Kumaşçıda pek güzel desenler bulunmaktaydı. Miktar bildiren sözcük pek.
Pek.
Önündeki sözcüğe bakacağım. Güzel desenler. Nasıl desenler? Güzel desenler. İsme sorduğum nasıl sorusu bana neyi verir? Sıfatı verir. O zaman cevap ne oldu kızlar? Bolu oldu. Anladınız mı nasıl çözdüğümü?
Evet, şimdi daha iyi anladım ben demek ki.
Aynı tarzdan bir tane daha çözeyim. Bakın. Beşinci soru. Beşinci soruda da ay kalemim gitti. Beşinci soruda da zarf kendi türünden bir sözcüğü belirtsin. Yani zarfın önünde zarf olsun diyor bu sefer de. Aracımız taşlı yollarda çok yavaş ilerliyor. Miktar bildiren sözcük burada çok.
Çok.
Önündeki sözcük zarf olsun diyor. Bakalım. Yavaş ilerliyor. Nasıl ilerliyor? Yavaş.
Durum zarfı.
İlerlemek eylem değil mi?
Hı hı.
Evet.
Eyleme sorduğum nasıl sorusu bana neyi verir? Zarfı. O zaman yavaş burada zarf değil mi?
Zarfı.
Ne kadar yavaş?
Evet.
Çok yavaş. Bakın, miktar bildiren sözcük kendi türünden bir sözcüğü yani zarfı derecelendirdi. Kızlar bu şekilde yapacaktık işte bir önceki derste de. Şimdi yavaş yavaş anlıyorsunuz sanırım. Burada da 6.
Evet.
soruda da direkt üstünlük anlamı katan bir belirteç diyor. Yani üstünlük zarfı, miktar zarfı istiyor kızlar. Miktar zarfı bulun bana. Bir tanesinde miktar zarfı var diyor. En, pek, daha, çok. Hadi bakalım.
Ceyhan.
Evet, Ceyhan'da var. Bak en burada, bu kadar. Geldim 9. soruya. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü zarftır? Yine okuyacağım. Burada hemen şu soru sorulabilir.
Hemen.
Aferin. Ne zaman sorulabilir?
Hemen.
Zaman zarfı bitti. Diğerlerini göstereyim size. Kızlar, sadece sözcüğünün türü her zaman edattır. Her zaman. Sadece sözcüğünü başka hiçbir şey yapamazsın. Her zaman edattır.
Arkada daha halekini almış zaten. Arkada isim. Birisi, kim olduğu belli değil. Belgisiz zamir. Kullanacağımı derken acak ecek. Orada sıfat fiil eki var zaten. Eylemsi. Cevap Adana. Yedinci soruda diyor ki hangilerinde belirteç vardır? Yani zarf, herhangi bir belirteç. Durum zarfı, zaman zarfı. Hadi bakalım siz yapın. İlk dersimizde özellikle söylediğim bir kelime var. Testlerde çok çıkar, ÖSYM sever demiştim.
Hı.
İkinci cümlede.
Artık.
Çok güzel. Artık zaman zarfı demiştik değil mi? Bundan sonra anlamında olduğu için. İki de kesinlikle var kızlar.
Evet, biri
O zaman neleri gönderelim? Adana,
Denizli, Edirne. Üçü birden gidiyor.
Adana gitsin, Diyarbakır gitsin, Edirne gitsin. Evet. 4'te ya da 5'te zarf var diyor. Bakalım. Oyun kavramı bir tür oyun analojisine mi dönüşmüştür? Var mı burada bir zarf? Durum zarfı, zaman zarfı?
Yani yok gibi.
Bence de yok. Yani oyunlarla dil arasında, yani sözcüğü her zaman bağlaçtır, unutmayın. Yani oyunlarla dil arasında bir tür benzerlik ilgisi olunca mı kurulmuştur ilişki? Nasıl kurulmuştur?
Olunca, olunca.
Oyunlarla dil arasında bir tür benzerlik ilgisi olunca, unca ince zarf fiil eki var, gördünüz mü burada?
Evet.
Evet. Bakın artık sözcüğünün çokça sorulduğunu söylemiştim. Ne oldu? 2 ile 5 oldu. Cevap Ceyhan kızlar.
Fiilimsiler de çok işe yarıyor.
Evet, evet fiilimsiler işe yarıyor. Onu geç. 10. soru. Evet. Birinci soru. Hangisi bir eylemi belirtmektedir? Bir eylemi belirtmektedir diyorsa zarf. Hangisi zarftır diyor kızlar.
Bolu mu?
Bolu zamir olmasın anneciğim. Bolu zamir olmasın. Bu arada çok üşüdüm.
Evet.
Ben bir hırka alayım kendime. Evet. Siz de üşüyor musunuz evde?
Evet, serin biraz.
Eskişehir çok soğuk, anlamsız bir soğuk. Mayıs bitti ve Eskişehir soğuk.
Hocam
Efendim canım.
Bolu zamir mi?
Pardon, bir dakika, bir dakika. Aa,
Evet, genellikle sakının, ben ona bakıp duruyorum.
özür dilerim. Ya dur, utanacağım.
Ben bu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir utanayım ondan sonra.
Hocam hep siz dersiniz şıkların yerine dikkat edin diye.
Ya çok özür dilerim. Evet. Ay kız, Bolu'da iki her zaman Bolu'da olur ya. Sen Bolu derken ben zannettim ki onu sözcüğünü söylüyorsun. Özür dilerim. Affettiniz mi beni?
Hocam estağfurullah.
Evet.
<laughs> Peki. Genellikle sakız... Aysel nereye gitti? O mesaj attı hocam beni attı diye.
Hocam.
Nasıl attı kız seni? Dur gelir tekrar.
Aa, Aysel yok.
Evet evet, beni attı dedi de internetinde bir sıkıntı oldu herhalde. Gelir şimdi. Evet, genellikle sakının. Ne zaman sakının? Genellikle sakının. Aferin size. Dördüncü soru. Altı çizili sözcük zarftır. Hadi kızlar. Cevap verebilirsiniz.
Bolu mu?
Hayır.
Yani bilemedim.
Aslında çözmüş olduğumuz bir sözcük var orada daha önce de. Pırıl pırıl gökkuşağını yaşamak için önce yağmuru yaşamalısın. Ne zaman yağmuru yaşamalısın? Önce. Zaman bildiriyor.
Önce.
Bakın önce ve sonra sözcükleri çok fazla çıkar seçeneklerde. O yüzden Bolu'daki yoksa bağlaç. Kızlar yoksa bağlaçtır. Cevap Adana. Hadi bakalım ikinci soru. Soru anlamı zarfla sağlanmıştır. Ben yapmak istiyorum. Daha başka bir soru daha olur bu tarzda size yaptırırım. Şimdi kalemimizi bir alalım. Aa, kalemi vermiyor, iyi mi? Hah, verdi. Bu lezzetli meyveleri ve sebzeleri nereden satın aldınız? Nereden? Pazardan. Pazar isim olduğu için ismin yerini tuttu zamir arkadaşlar. Atilla Bey'in eşi doktor muymuş mu? Soru edatı. Niye bu tiyatro? Niye? Okumama gerek yok. Niye? Her zaman zarf olduğunu ilk dersimizde söylemiştim. Nasıl bir otelde ucuz, niye ucuz bir otele gideyim ya?
Sıfat.
Pahalı bir otelde tatil yapmak isterim.
5 yıl.
Sıfat. Aynen 5 yıldızlı bir otel sıfat. Dün akşamki yemekte neler yediniz? Salata. İsmin yerini tuttu. Zamir arkadaşlar. Cevap Ceyhan.
Tamam mıdır?
Evet. Hocam otelin yanına 5 yazmanız peki.
Peki. Beş değil kız o. Sıfat. Sıfatın sesi.
Ha, 5
Ya ben bu bilgisayarın kalemini kullanamıyorum ya.
5 yıl otel olduğu için.
Gerçekten. Ama anladınız siz ne olduğunu değil mi?
5 yıl. Evet.
Evet evet.
Ya bu arada Aysel hala gelemedi. Tüh. Evet, 5. soru. Yalnız benim Titanic batan gemisi gibi hiç kimseyi beklemeden hani şeye indiriyorlardı ya kadınları, çocukları falan. Hiç kimseyi beklemeden direkt böyle gitmesi, ben de öyle.
Evet.
Birisi düştüğünde hiç kimseyi beklemeden derse devam ediyorum. Bugün 9'da canlı yayınım var kızlar. Alayım mı?
Katılırız hocam. Ben geçenkine de katılmıştım.
Evet evet, alayım mı sizi canlı yayına?
Ya. <laughs>
Sormak istediğiniz soru olursa.
Hocam inşallah böyle güzel yerleri kazanırız. Böyle PDR, psikoloji falan. Böyle. O zaman gireriz canlı yayına.
İnşallah.
Oradan ders.
Bugün psikolojiden mezun, bu yıl mezun olacak birisi girecek derse. Bakalım psikoloji bölümüyle ilgili neler söyleyecek.
Ya.
Kendisi özel okulda okuyor ama birazcık bursu da var.
Hangi okulda hocam?
İzmir'de özel üniversitede okuyor ama İzmir'deki özel üniversitenin adı neydi?
İzmir Ekonomi mi?
Yok, diğeri.
Katip Çelebi Devlet Demokrasi, İzmir Demokrasi Üniversitesi var. Bakırçay Devlet.
Hatırlamadım kız. Neyse akşam sorarız hangi üniversitede olduğunu. Onunla konuşacağız. Sonra birkaç öğrenciye söz verdim. Siz de canınız sıkılırsa girersiniz canlı yayına.
Hocam çok güzel.
Hadi bakalım. 5. soru. Eylemi durum bakımından belirten bir söz öbeği. Durum zarfını istiyor.
Nasıl?
İki mi?
Bolu mu? Hocam.
Ha, o kişi psikolojiden bağlanacak dedim ya, psikolojiden mezun olan. O mesaj atmış canlı yayına ne zaman gireceğiz diye de.
Evet.
Çok enteresan değil mi? Ondan konuşurken ondan mesaj gelmesi şu anda.
İyi insan lafın üzerine gelirmiş hocam.
Aynen. Evet. Yemek pişirmek eski tavalar kullanılarak öğrenilir. Nasıl öğrenilir? Eski tavalar kullanılarak.
Olarak kullanıyorum.
Bolu dediniz değil mi?
Evet.
Aferin. Peki üçüncü soru kızlar. Hangisinde zarf kullanılmıştır? Yine fark etmez çeşidi.
Üçüncü soru. Hah.
Edirne mi?
Efendim?
Evet, ne zaman?
Evet, ne zaman? Soru zarfı.
Edirne.
Merve sen de mi aynısını söyledin?
Evet, ben Edirne mi dedim?
Heh, duymadım bebeğim ben seni. Ne zaman soru zarfı, cevap Edirne. Aferin size. Geçtim. Onu da geçtim. Dokuzuncu soru. Eylemi zaman bakımından sınırlandıran bir söz. Yani zaman zarfı istiyor kızlar. Ne zaman, ne zamana kadar, ne zamandan beri?
Denizli mi?
Hayır. Ne zaman? Zaman zarfı. Denizli'de ne zaman?
Bursa mı?
Aa,
Bursa, evet. Başarısız olunca ümitsizliğe kapılma.
evet evet.
Ne zaman ümitsizliğe kapılma?
Başarısız olunca.
Başarısız olunca.
Başarısız olunca zaman zarfı. Geçtik.
Hocam İzmir ekonomiymiş.
Ha,
Çok <laughs> onu şey yaptım.
İzmir ekonomi mi?
Evet, orası ücretli.
Öyle bir şey değildi ya. Başka bir sanki üniversitenin adıydı. Neyse akşam sorarız artık. Kızlar. 8. soru. Beraber yapalım. Aslan ya da ceylan olmanızın bir önemi yoktur.
Tamam.
Sadece güneş doğduğunda çok hızlı koşmak zorunda olduğunuzu bilin. Şimdi kendi türünden bir sözcüğü belirten zarf miktar zarfı demek.
Ne güzel.
Miktar zarfını bulmak için ne kadar sorusunu soracağız ama diyor ki bu miktar zarfı diyor kendi türünden bir sözcüğü belirtsin diyor. Çok hızlı koşmak.
Çok bakmak.
Çok miktar bildiren bir sözcük. Hızlı sözcüğüne bakmam lazım. Nasıl koşmak? Hızlı koşmak. Eylemsiye sorduğum nasıl sorusu bana zarfı verir. O yüzden çok kendi türündeki zarf olan bir sözcüğü belirtmiş. Adana gitti. Hızdan hızlı yapım eki aldığı için türemiştir. Aynı sözcükle Bolu'yu da gönderdim. Sıfat türünde bir sözcüğü derecelendiren zarf yok. Gördüğünüz gibi zarfı derecelendiren bir zarf var. Cevap Ceyhan. Durum zarfıyla zaman zarfını bulalım arkadaşlar. Durum zarfı aynı zamanda hızlı.
Hızlı koşmak.
Aynen, yani zaten bakın tek bir sözcükle, hızlı sözcüğüyle Adana gitti, Bolu gitti, Diyarbakır gitti.
Hızlı koşmak.
Peki ne zaman çok hızlı koşmak zorunda olduğunuzu bilin.
Güneş doğduğunda.
Güneş doğduğunda zaman zarfı da gitti. Cevap Ceyhan. Peki bundan sonrasına karışmıyorum kızlar. O zaman geçtim.
İkinci soru hangisi, altıncı sözcüklerden hangisi zarf görevindedir diyor. Buyurun. Evet.
Ne zaman çıkarmışlar?
Evet.
25 Nisan 1915'te.
Ne zaman çıkarmışlar? Asker çıkarmışlar. 25 Nisan 1915'te zaman zarfı.
Hı hı. Ceyhan.
Cevap Ceyhan. Hadi kızlar bakalım. 6. soru. İlk derste de sıkıntı çektiğimiz zarf diyor diğerlerinden farklı türde bir sözcüğü belirtmiştir. Yani zarfın önündeki sözcük diğerlerinden farklıdır diyor. Ben size zarfların altını çizeyim. Yalnız burada hepsi miktar zarfı değil. Arkadaşlar değişik bir soru bakın. Buradaki zarf fazla. Ne kadar konuşmak? Fazla konuşmak. Buradaki zarf nasıl? Soru zarfı. Suya düşerek. Nasıl boğulmazsın? Suya düşerek. Nasıl gerçekleşir? Çabuk. Azimle. Şimdi ben size zarfların altını çizdim. Hangi zarfın önündeki sözcüğün türü farklıdır diyor.
Ceyhan mı?
Evet.
Ceyhan'daki olurdu, olmak fiil. Peki diğerleri fiil değil mi? Mesela boğulmazsın, o da fiil.
Evet.
Gerçekleşir, gerçekleşmek o da fiil. Düşünüyorlar, o da fiil. Ama konuşmak sözcüğünün türüne kızlar,
Fazla konuşmak.
eylemsi değil mi? İsim fiil.
Evet, mayışmak.
Evet, ben konuşmak aynen.
Evet, konuşmak, isim fiil. Kızlar çok soru çözmeniz lazım zarflardan.
Evet, zarf diğerlerinden de zor çıktı.
Evet, zarf en zoru zarf. Çünkü zarfın içinde isim de var, sıfat da var, kendisi gibi zarf da var, eylem var, eylemsi var.
Eylem.
Bütün sözcük türlerini kapsayan bir sözcük türü. O yüzden 7. soru. Kızlar tekrar tekrar YouTube'daki zarflar videomu izleyin, konu anlatımı. Bir de soru çözümü var zarflardan. Onu da izleyin, tamam mı? Kendinizi eksik hissettiyseniz. Peki 7. soru.
Farklı türde bir zarftır diyor.
Edirne olabilir.
Evet, bana da Edirne gibi geldi.
Evet, bugün zaman zarfı, diğerleri miktar zarfı kızlar. Orijinal sorulara geç.
Yeteri kadar.
Geç. Orijinal sorularını çok beğendiğim söylenemez. Peki kızlar, yeter mi?
Yeter, biz de çözelim. Evet.
Evet, siz de çözün. Bir şeye bakıyorum bir saniye. Tamam, siz de bol bol çözün. Çözemediklerinizi gönderin. Öncelikle ben bu yayını bir durdurayım bir saniye. YouTube'a el sallayalım.